Enes ve İşte kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi basebuilder oynayacağız. Hani hiç videolarımızın içinde bu mod geçmedi. Hani ben bir değişiklik olsun diye bu modu da çekeyim dedim. Hani sizler için farklı farklı modlarla birlikte daha çok tercihler yapıyorum. Hani siz de bir kanala bu şekilde abone olarak vesaire hani, e, kanalımın falan ileriye gitmesini sağlayarak e, bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi ben daha base yapmadım ama bu base üzerinde çalışıyoruz şu anda. Çünkü bu arkadaşla çalışıyoruz. Gerçi bak bak burası fazla şey olmuyor. Buradan aradan mı geçiyorsun bilmiyorum. Daha geçemediler galiba. Aha şuradan geçiyor diye biliyorum ama geçemiyorlar. Hayır. Bu base üzerine biraz daha çalışmak lazım. Şimdi burayı ben yaptım ama şey olmadı galiba. Dedim belki buradan geçeriz falan, olmadı. Bu alanı falan biraz daraltarak bir falan yapabiliriz. Aha böyle gideceğiz. Gideceğiz dayı, böyle böyle gideceğiz. Aha bu şekilde bu şekilde gidiyoruz. Çok çok güzel oldu. Ama buradan zombiler gelir mi? Bak burayı yapamamışız. Burayı yapamamış, yapamamışız. Yoksa yavaş yavaş mı gidiyoruz buradan? Aha herhalde buradan yavaş yavaş gidiyoruz. Bak. Burayı çok güzel bir şekilde akıl etmişiz. Çok güzel. Şimdi Nevgulus tamam, hangisi olsun? Bence bu olsun. Şimdi burası mıydı değil mi? Burasıydı. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Heh, buradan da geç. Geç abi geç. Geç. Vay, hepsi bizim base'e geldi. Lanet olsun. Ben kabul etmiyor. Sen kimsiniz? Ha? Alo, sen kimsiniz? Çek içimden çık. Buradan ne zaman geçeceğiz? Hadi be. Akşam olacak valla. Oha. Hadi be. Ulan daha biz, biz bile gelmedik daha abi. Ne uzun şeymiş bu la. Hadi bak burası şu bence çok güzel bir base oldu. Ben beğendim yani şahsen. Bir de şuradan geçsek daha çok iyi olacak ama. Hayır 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 hayır. Arkaya bak abi, arkaya bak. Arkaya bak, arkaya. Kimse gelmesin. Hadi. Daha gelmedik bir. Hadi geleceğiz geleceğiz. Biraz daha biraz daha sabır. Hadi. Ama bak çok güzel bir base oldu ha. Vallahi bak zombiler buradan zor geçer yani, o derece. Çok zor. <clears throat> Aha tamam, çok güzel oldu. Bak şimdi geçemezler. Çok zor. Gerçekten çok zor. Süper oldu. Abi çok geçemezler. Bak bak geçemezler. Gel gel. Gel gel, sen nereye geçeceksin sen? Ya bak. Kısılmış kalmış orada. Bak bir de bur-, bir de buradan geçeceksin değil mi? Ha çok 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 iyi akıl ettin. Ha, aferin öl lan. Buyur. Ee, gelecek misiniz arkadaşlar? Sizleri... Aha! Oha ne oluyor lan? Çekil. Boş yakaladı bizi. Namussuz. Heh. Oğlum çekilin çekilin bak. Hani. Oğlum bak bu zombiler niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Bir tek mi var? Yok. Bütün zombiler bu kadar hızlı gidiyor. Ya bak bak. Görüyor musun? Şöyle bir, bir tane atayım. Ya ben... Beyler dikkat edin. Arada dikkat edin. Arada dikkat edin. Abi arada dikkat edin. Dikkat et abi. Dikkat et. Arada dikkat et. Ya bak bak bak. Hele sen bak hele şuna bak. Sen nereden geçeceksin canım? Nereden geçeceksin? Nereden? Nereden geçeceksin? Nereden geçeceksin sen? Öldürün artık şunu. Bunun kaç? Bunun kaç K canı var ya? Ulan baksana. Oyun kasmaya başladı lan. Heh. Ya şükür öldüler. Şun geçirmez oldu biraz. Hey. seksen dokuz canım var. Hadi. Aa bak buradan geçemezsin. Kanka sen buradan geçemezsin kanks. Geçemezsin. Tamam çok güzel oldu. Geçemezsin. Geçemezsin abi, geçemezsin. Öldürürüz, öldürürüz, geçemezsin. Hadi hadi öl artık, öl ya. Ah hele şükür. Hadi be. Hadi. Ölecek misin la? Bunlar, bunlar o kadar yaşıyor mu? Oha oha yok. Aha popoya bak popoya. Öldüremezsin o kadar. Oha tamam ben öldürdüm. Za. Kafadan mı vurdum lan? Abiler öldürün bak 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 geçmesin şu aradan. Vur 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 abi vur. Bütün C T'ler dalın dalın dal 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 dal. Vur acıma acıma vur. Tamam ben, ben gene ben öldürdüm. Çok güzel. Ben kafaya kafaya vuruyorum. Ben gene, gene ben öldürdüm. Gene ben kafa vuruyorum. Ha, çok güzel. Gel gel. Nereye geçeceksiniz? Abi sen nereye geçiyorsun? Yaşlı başlı adamsın ya. Hadi. Hadi. Yavaş. Yemem o kadar. Yok ben öyle kolay kolay ölmem ha. Bak bug yapmaya çalışıyorlar. No bug no no. Hadi yürü. Burada sana, burada sana ekmek yok. Burada sana ekmek yok kanks bro. Burada sana ekmek yok. Çık çık. Çık artık çık. Kurşun bitmese tükürürüm ağzına ama. Aha. Bunların hepsi çok güzel mangal olur ha bak. Bu zombi etinden var ya. Ne oldu? Ne oldu? Mangal oldu galiba. Ah tamam. Ee, Şimdi sıra biziz. Zombi olarak sıra biziz abi. Ee, biz şimdi burada bekleyeceğiz mi mal gibi? Çok küçük bir alan ya. Bir oyun parkı falan yapsaydılar. <laughs> Bende C dört mü var? Bana mı öyle geliyor? Yok abi, bende C dört yok ya. <laughs> Bu zombide de bomba kuracak değiliz. Her, her yeri pro yaptılar. Küçüklüğümden beri artık botlarla oynamaktan sıkıldım. Yeter. Bir sürü burada mangal var, mangal. Ee, hop. Hop. Kaç dakikalık? Ya o zombi dedik de film izlemiyoruz abi. Şuna bak ya. Bir elinde yani hemşire bıçağı, diğer elinde iğneler. Sanki kan keseceğim. Hele bak. Sanki zombilerin kanını alacağım. Kan mı var bunda? Şuraya bak ya. Kalbini sökmüşler ama yaşıyor. Böyle zombi olmaz olsun. Hmm. Hadi. Krallar. Ne zaman? Tamam, kapı açılıyor. Hadi aç kapıyı gardiyan, aç. Tamam geldik. Sen nereye kaçıyorsun? Aha böyle vururum. Aha öl. Ben, ben öldürecektim, olmadı. Hello motherfucker. Hadi bak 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 bak. Çeke çeke çeke. Vallahi ben o kadar izin vermem. Ben, ben zombi düşmanıyım. Çeke çeke. İnsan düşmanıyım la ben. İnsan insan. Çekil. Tamam sen de git. Sen de abi sen de git. O çeke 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 çeke. Sen- Oha oha kafaya kafaya tarıyor. Beleşçi. Hop of hadi. Ee, her yer zombi mi? Aha dört kişi kaldı. Sen insan mısın? Bu insan mı? İnsan mı? Ya, o kadar uzun boylu değil, uzun boylu değil abi. Değil. Tamam, sonuç sonunda insan oldu. Çok güzel oldu. Buradan heh, aynı base'i yapalım. Vallahi aynı base'i yapalım ya bence. Kankslar, bence aynı base'i yapalım. Bak buradaydı. Adamlar bizi avlayamıyordu abi. Ya yanlış. Bunları tutacaksınız. Bunları böyle tutacaksınız ha. Bak bak. Neredesin bak. Kanka bak, bunları böyle tutacaksın. Bak bu işte bu şekilde. Bunu biraz daha böyle yakınlaştırsak. Hı. Bak aha böyle biraz öldürmek için açık alan verelim. Bir de şunlardan alacaktık. Neredeydi onlar? Neredeydi abi?
Hadi neredesin? O küçük şeylerden vardı. Nerede onlar ya? Kaybettim. Aa, bunlar mıydı? Hadi al. Ya uzaktan alamıyoruz. Artık gelsin şu bir base bul diyor. Ha tamam bunlardı. Bakayım. Evet bunlar. Şimdi bunu götürüyoruz abi. Aha buraya koyuyoruz. Ha, tamam bak buraya koyuyoruz. Şimdi biz bunu böyle mi yapacaktık? Ha. Bu böyle olacak. Hele bir bakayım. Aha böyle girecek bu. Oha tamam. Tamam çok güzel oldu. Çok güzel oldu abi. Ha böyle geçemez herhalde. Geçemez. O da geçebiliyor. Geçebiliyor. Bunu biraz daraltmamız lazım. Tamam. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi şunlardan da benim bir tane ihtiyacım var. Öyle bakayım. Bu doğru olan mı? Tamam doğru. Şimdi başka bir tane daha ihtiyacımız var. Tamam bu da var. İlla gitmemiz lazım. Git abi git. Hadi hadi hadi. Ah, tamam. Bunları biraz böyle daraltalım ki şey olsun, zombiler zorluk yaşasın girmekte. Şunu da biraz böyle, aha tam böyle daraltalım. Daralt abi, daralt daralt daralt. Tamam. Bakayım. Bu şey gibi oldu biraz. Aha bak şunu biraz böyle yap. Tamam. Bundan da al bir tane buraya doğru koy. Bakayım bir. Bakayım. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Bir deneme yapalım. Bak güzel yaptım bence. on numara beş yıldız yaptım bak. Hele bir bakayım. Bir dakika. Şuradan bir kaydırış yaparsam geçer miyim acaba? Tamam. Şimdi base'e doğru yürü abi, yürü. Yürü yürü. Bak. Bak base'i ben yaptım. Base'i ben yaptım, gelin arkadaşlar. O kadar emek verdik. Hele bak bak beğenmiyor beyefendiye bak, az önce giden. Sen gel bari dayı, sen gel. Hop. Hop. Hadi hadi geç. E, geçeriz ya, sıkıntı yok. Hadi. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş geçeriz böyle. Ama, ama altı saniye var. Kaç saniye sonra oraya varırız? Bir, bir yıl falan sonra oraya varırız ancak. Çok güzel. Bize bomba da verdi. Abi bak koş. Lütfen yem olmak istemiyorum. Yem olmak istemiyorum, koş en iyisi. Şöyle bıçağı alayım. Hızlı mı olur? Oo helal. Dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin, zombi ve bu zombiler gelebilir. Ha bak o kadar base'e emek verdim ha valla.
Hele hele şükür yolun, yolun sonuna geldik. Bin şükürler olsun be. Artık bizi avlayamazsınız. Bak yaptığım base. Allah süper bakayım. Hayır sen ciddi misin? Ananı, ananı avradını. Ben ne yaptım? Allah o kadar emek verdik gitti. Buyur. Ah. Ya o kadar emek verdik ya, o kadar yolu boşuna katlettik. Buyur ya Allah aşkına sen ciddi misin? Yeter la yeter, bıktık sizden, bıktık. Bıktık tamam sen de git öldür abi öldür, giremezsinler ya, giremezsinler zaten bu da gitti. Neyse ya of sokacağım zombisine. Abi arkadaşlar neyse. Ee, umarım videoyu beğenmiş, beğenmişsinizdir. Hani izlemenizi falan tavsiye ederim. Hani arkadaşlar ne gibi videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar bölümünde isteklerinizi belirtin, ona göre sizler için böyle yaratıcı, eğlenceli modlar falan çekebilirim yani arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi siz ne kadar destek olursanız o kadar daha çok hep birlikte yürüyeceğimizi hissediyorum. Ona göre desteklerinizi de unutmayın. Ee, ayrıca zaten başka bir şey yok. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolara hani böyle bir yoğun bir like gelsin lütfen. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar hangi güzel modları çekeceğimi falan. Bu şekilde yardımcı olabilirsiniz zaten. İyi seyirler dilerim arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.